Merhaba sevgili anne ve babalar. Bebek gelişimi video serimize hoş geldiniz. Daha da hareketlenen bebeğiniz ile hayat nasıl gidiyor? Zorlukları vardır mutlaka. Peki ya onun kokusunu içinize çekince nasıl hissediyorsunuz? Bütün zorluklar unutulup yorgunluğunuz bir anda yok olmuyor mu? Umarım söylediğim gibi oluyordur. Tabii doğumdan bu yana hastalıklarla savaşan bebekler de var. Onların anne babalarına Allah'tan sabır diliyorum. Rabbim yavrularınıza acil şifalar versin inşallah. Konumuza gelecek olursak bu hafta 5. hafta. 5 haftalık bebek gelişimi videosuna hoş geldiniz öncelikle. Bakalım bu hafta bebeğinizde ve sizde ne gibi değişiklikler olabilir? Ne gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz? Birazdan hepsini öğreneceksiniz. Eğitim videosuna geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Sadece birkaç hafta içinde bir ebeveyn olarak çok büyüdünüz. 28 günlük süreçten sonra yavrunuz yeni doğan sıfatını tam teşekküllü bir bebeğe devretti. Geçen ay zamanın nereye uçtuğunu merak ediyor olabilirsiniz. Ancak aynı zamanda günler ve geceler sonsuza kadar uzamış gibi hissediyor da olabilirsiniz. İlk ayda en çok yaşadığınız durumlardan biri yorgunluk. Unutmayın, her ne kadar bebeğinizle çok iyi ilgilenmek isteseniz de sınırlarınız olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Baş edemediğiniz durumlarda yetemiyorum diye kaygılanmaya başladığınızda içinizdeki duyguları eşinizle, tecrübeli ve sağduyulu annelerle paylaşabilirsiniz. Bu süreçte siz bebeğinizle ilgilenirken sizinle de ilgilenilmesi gerektiği unutulmamalıdır. Özellikle erkekler eşlerinde herhangi farklı duygu durum değişiklikleri fark ettiklerinde destek olmak için ellerinden geleni yapmalılar. Normal süreçte de bebeğin problemlerini ortak bir şekilde yüklenmeliler. 5 haftalık bebeğinizin kişisel gelişim çizelgesine belirtilen gelişimine devam etmesini bekleyebiliriz. Bu haftada erkek bebekler için ortalama ağırlık değeri 4.7 kilodur. Aynı zamanda 3,5 kilo ile 5.3 kilo arasındaki değerler de normaldir. Erkek bebeklerin bu haftada ortalama boyu 55 santim olarak kabul edilirken 51 ile 59 santim arasındaki değerler de normal sayılır. Kız bebekler için ortalama ağırlık değeri 4.3 kilodur. Aynı şekilde 3.3 ile 5 kilogram arasındaki değerler normal kabul edilir. Kız bebeklerin ortalama boyu 54 santimdir. 50 ile 58 santim arasındaki değerler de normaldir. 5 haftalık bebeğiniz neleri yapabilir diye soru akıllara gelebilir. Karın üstü yatarken veya yüzüstü pozisyondayken başını 45 derecelik bir açıyla dik tutabilir.
Bu bebeğinizi göğsünüze koyduğunuzda size bakmak için başını geriye doğru çevirebileceği anlamına geliyor. Ellerine verildiğinde bir çıngırak veya başka küçük bir oyuncağı tutabilir. Bu çok büyük bir gelişme. Küçük yavrunuzun kavrama becerileri yeni doğan aşamasından itibaren uzun bir yol kat etti. Oyun zamanı için bu bebek oyuncaklarından bazılarını çıkarak bu gelişimi kutlayabilirsiniz. Tabii ki oyuncaklar ile sadece sizin gözetiminizde oynanmalıdır. Bebeğiniz yeni doğan aşamasından çıktığında bu hafta beyninde bazı büyük değişiklikler oluyor. Hemen fark edebileceğiniz birincil fark bebeğinizin çok daha uyanık olmasıdır. Hem iyi hem de kötü haber olan gece gündüz uyuduğunuz günler geride kaldı. Küçük ağız hareketleriyle kelimelerinizi taklit etmeye çalışıyorlarmış gibi yapabilirler. Oyuncakları sizi hareket halindeyken görüş mesafesinde takip edebilirler. Bakışlarınızı yüzünüze daha uzun süre odaklayabilirler. Siz bebeğinizin yakınına geldiğinizde daha fazla kıpırdayabilirler veya dikkatinizi çekmek için ağlayabilirler. Yavaş yavaş sizi kullanmaya başlıyorlar diyebiliriz. Bir güvenli liman olan sizin sesinizde sakinleşebilirler. Yapabileceklerinden bahsettik ama hangi durumlarda endişelenmeliyiz? Allah göstermesin bebekte gariplikleri nasıl anlayabiliriz diye soru akıllara gelebilir. Küçük bebeğinizi gelişimsel olarak değerlendirirken bebeğiniz için özel durumları hesaba katmanız önemlidir. Ancak unutmayın, bebekler farklı hızlarda gelişir. Bununla birlikte bebeğiniz yatay hareketi görsel olarak izleyemiyorsa ve karın hareketi esnasında kendini yukarıda tutma yeteneğine herhangi bir gelişme göstermiyorsa doktorunuza danışmak isteyebilirsiniz. Bebeğiniz 5 haftalıkken tamamen yeni bir bebek gibi görünebilir. Gün geçtikçe daha da uyanık olur ve geceleri daha uzun süre uyumaya başlar. Bu noktaya kadar birlikte bir rutin geliştirmeye başlayabilir veya en aktif olduğunuz evinizin bölgelerinde bebek istasyonları oluşturmanın yararlı olduğunu düşünebilirsiniz. Örneğin oturma odasında veya mutfakta vakit geçiriyorsanız bebeğinize göz kulak olurken hızlı bir şekilde kestirmesi için oraya bir oyun parkı koymayı veya uzanabilmesi için güvenli bir yer yapabilirsiniz. Ve siz ev işleriyle ilgilenirken gözünüz bebeğinizin üstünde olmuş olur. Bebeğiniz akşam saatlerinde çok mızmızlanma eğilimindeyse ancak kolik teşhisi konmadıysa bebeğin gelişiminin normal bir bölümü olduğunu görebilirsiniz bunun. Pediatri çocuk sağlığı alanında yapılan bir araştırma bazı bebeklerin merkezi sinir sistemi gelişmeye devam ederken 2 ila 16 hafta arasında akşam sinirliliği yaşayacağını ifade etmişlerdir. Merkezi sinir sistemi hala bebeğin çevresindeki uyaranları nasıl yeterince işleyeceğini öğrendiğinden bebeğiniz günün sonunda tam anlamıyla bunalmış olabilir. Bebek için çok fazla uyarılmadan en aza indirilmiş gürültü ve yumuşak aydınlatma ile akşamları sakinleştirici, daha sessiz bir ortam yaratma konusunda bilinçli olmalısınız. Bebeğiniz muhtemelen bu yaşta kundaklanmaktan hoşlanıyor ve bu da onu sakinleştirmeye yardımcı olabilir.
Çeşitli sebeplerden ötürü anneler veya bebeğe bakan kişiler bebeklere biberonları besleyebilirler. Biberonu ilk kez tanıtmak bazı bebekler için zor olabilir. Ancak şu ipuçlarıyla geçişi biraz daha kolaylaştırabilirsiniz. Bebeğinize ilk kez bir başkasının biberon vermesini sağlayın. Herhangi bir karışıklığı azaltmaya yardımcı olması için eşiniz veya bir aile üyesi veya arkadaşınız bu görevi üstlenebilir. Bebeğinizi ilk defa biberona beslemeye çalışırsanız size yakın olup sizi koklar ve göğsünüzü alamayarak kafası karışabilir veya hayal kırıklığına uğrayabilir. Uyku zamanı ve yatmadan önce beslemekten kaçının. Bebeğinizi akşam saatlerinde beslemek için biberon götürürseniz büyük olasılıkla çok telaşlı veya aşırı yorgun olacaktır. Bunun yerine uyanık ve alıcı olma olasılıkları daha yüksek olduğunda, yani sabah erken biberonu beslemeyi hedefleyebilirsiniz. Ve bu konuda vazgeçmeyin. Bebeğiniz ilk başta biberonu kabul etmezse pes etmeyin. Genellikle birkaç kez deneyebilirsiniz bu durumu. Bu hafta bebeğinizin muhtemelen gün içinde daha fazla uyanacak ve geceleri daha uzun süre uyumaya başlayacaktır. Yine de 24 saatlik periyotta ortalama 16 saat uyuyacaklardır. Küçük bebeğiniz büyüdükçe iyi uyuması için yardımcı olacak bazı uygulamaları başlatabilirsiniz. Örneğin uyanıkken veya biraz uykuluyken onları uyutmak, uyumaları için uyku öncesi emzirmek, bebeğinizi yere yatırmadan önce bir vantilatör veya beyaz gürültü yapabilecek bir makineyi açmak veya bebek masajı gibi bir uyku ritüeli gerçekleştirmek bebeğinizin daha çok uyumasına ve daha çok gelişim göstermesini sağlayacaktır. Hamileliğiniz sırasında fazla kilo almamış olsanız ve hamilelik sonrası kilolarınızın çoğunu hastanede bıraksanız bile göbeğiniz muhtemelen doğumdan sonra en az bir ay veya daha uzun bir süre dışarıya çıkık durabilir. Bu durum sorun değil. Sonuçta cildiniz elastik ve rahminiz bir armut boyutundan bir karpuz boyutuna kadar gerilmiş durumdaydı. Tekrar armut boyutuna geri dönmesi biraz zaman alacaktır. Aslında doğumdan sonraki ilk birkaç gün karın krampları hissedebilirsiniz. Bu rahminizin küçülmeye başladığını gösterir sizlere. Ayrıca karın kaslarınız bebeğe yer açmak için şişmişti. Unutmayın, özellikle sezaryen ameliyatı olduysanız doktorunuzdan bir onay almadan önce egzersizi durdurun. Doğum sonrasında önceki halinize geri dönmek için acele etmenize gerek yok. Ama gerekli egzersizleri de ihmal etmemelisiniz. Gebeliğin son aylarından itibaren prolaktin hormonunun kandaki seviyesinde artış olur ve bununla beraber meme dokusunda süt üretimi başlar. Bu hormon kafatası içinde beynin hemen altında bulunan hipofiz adlı bezden salgılanır. Doğumunun gerçekleşmesiyle beraber gerek dokunsal uyarılar gerekse bebeğin meme başını emme faaliyeti Faaliyetleriyle salgılanan oksitosin denilen hormon süt kanallarında biriken sütün dışarıya akmasını sağlar. Bebeğin düzenli olarak emzirilmesi bu sürecin devamını sağlamakla beraber süt üretimi için gerekli olan prolaktin hormonunun kandaki seviyesini yükseltir. Bu hormonun bir diğer görevi de bir bebeğin varlığını vücudun tüm organları ile birlikte overlere de duyurmaktır. Bu duyuruyu düzenli olarak alan yumurtalık yeni bir gebeliğe yol açabilecek yumurtlama faaliyetine son verir. Cinsel istek azalır, vajinal kuruluk gelişir. Bütün bu gelişmenin ana amacı büyüyen yeni nesli korumaktır. Bu nedenle süt korur demek mümkündür. Ama bu yüksek koruyucu yöntemin başarılı olabilmesi için anne bebeği beslemek için ek gıda ve su kullanmamalıdır. Emzirme aralıkları gündüz 4, gece ise 6 saatten fazla olmamalıdır. Lohusalık kanamalarının bitmesinin ardından regl kanamaları başlamamış olmalıdır. 5. haftayı da geride bıraktık. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İlginiz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın.